Bu kürk yaka olmasın. Bir de öyle deneyelim.
Zeynep! Şunu gizli pat yapsak nasıl olur?
Bence çift pat yapmayalım. Tek pat yapalım.
Olabilir. Önlükler hazır Zeynep Hanım. Bakacak mısınız?
Alayım. Sonra bakarım.
Özel işler de mi alıyoruz?
Evde tasarladım. Filiz Hanım'dan rica ettim. Öğle tatilinde benim için çalıştı. Size söylemeye fırsat bulamadım. Benim bir arkadaşım Banu Sinaner'le birlikte bir projeye başlıyor da.
Banu Sinaner için mi tasarladın bunları?
Evet. Çok özür dilerim.
Banu benim arkadaşım.
Öyle mi?
Niye bana söylememiş? Bakayım şunlara. Çok güzel. Sinanerler gıda sektörüne de mi giriyor?
Hı hı.
Alo.
Alo.
Banucuğum merhaba.
Aa merhaba Nesrin'cim, ne haber?
İyidir, çalışıyoruz. Ya yeni bir projen varmış. Önlük istiyormuşsun. Niye bana söylemedin?
Ya senin işin büyük. O kadarcık şey için atölyeni meşgul etmek istemedim. Ya daha doğrusu seni aramak aklıma gelmedi. Sen nereden öğrendin?
Zeynep bizimle çalışıyor. Önlükleri o çizmiş.
Aa, bilmiyordum.
Ben de sizin ortak arkadaşlarınız olduğunu bilmiyordum. Ya ne işiymiş bu böyle, anlat bakalım. Ne kadar önlük lazım sana?
Çok fazla değil. En fazla 100 tane falan. Angarya olur sana yani.
Senin işin angarya olur mu hiç?
Vallahi yaparsan çok sevinirim. Teşekkür ederim Nesrin'cim. Ya bak ya, nereden nereye?
Oğlum burun kıvırma. Beraberiz.
Oğlum daha güneyden bir şey duymadık. Kendi kendimize gelin güvey olmayalım.
Bak. Bak buraya, bak buraya. Benim iki ünite kontenjanım var şimdi, tamam mı? Birinde ben çalışacağım, diğerini istediğimi vereceğim. Ona ben karışırım. Güney'e ne oluyormuş ki? O otursun masasında fizibilitesini çalışsın. Sokaklar bizden sorulur abi. Sokağın nabzını biz tutarız.
Tabii lan.
Bu... Yalnız dayı, bu logo böyle ortada olmamış. Neden olmamış diyeceksin. Şimdi bunun dört tarafta olması lazım böyle. Orta yanlış olmuş.
Bana öyle söylediler.
Kim söyledi?
Ben söyledim.
Ne haber Ali?
İyidir Zeynep. Sen nasılsın? Özlemişiz ya.
Yılbaşı üstü çok yoğun çalışıyorum.
Ne yapıyoruz şimdi Zeynep Hanım?
Aynen böyle kalacak. İtirazı olan var mı?
Yok.
Bir ara ne güzel görüşüyorduk Zeynep. Unuttum vallahi arkadaşlarını.
Unutmadım canım, unutur muyum? Bazılarıyla görüşmek istemiyorum artık. Özellikle evli ve yalancı olanlarla.
Hayda.
Hı, patronlar da geldi.
Oo, herkes iş başında. Merhaba Zeynep'ciğim. Merhaba.
Selam, nasıl gidiyor?
İyi. Ne oldu? Teftişe mi geldiniz?
Yo, son bir durumu kontrol edelim.
Güzel. 28'ine kadar yetiştirmemiz gerekiyor bunu. İlk sunumu şirketin yeni yıl partisinde yapacağız. Kuzey, bir problem yok değil mi?
Yok, bir sıkıntı yok. Gördüğün gibi.
Partiye geliyorsun değil mi Zeynep?
Bilemiyorum daha. Belki o akşam bir işim olabilir.
Ne işin var?
Sana ne?
Onu...
Mutlaka gel Zeynep. Bu iş senin de işin sayılır. Logoyu tasarladın, kostümleri hazırladın.
Söz vermeyeyim, bakarız. Benlik işler bitti artık. Gelemesem de son gün bir ara standlara bakarım. Tamam. Hadi hepinize kolay gelsin. Görüşemezsek de iyi seneler.
Yılbaşına daha bir hafta var.
Görüşürüz Zeynep'ciğim, ellerine sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hani bunun rafları yok.
Halledilir, halledilir.
Çay içiyor mu Güney? Al bunu sen.